Herkese merhaba. Yine kıyametin kopmasına sebep olacak bir haberle karşınızdayım. Habere başlamadan önce kanalıma destek amaçlı lütfen abone olun. Uçakta cinsel ilişkiye girdiler. O anları kayda alan yolcu videoyu Twitter'da paylaştı. İrlanda Ryanair hava yollarına ait uçakta bulunan bir çift cinsel ilişkiye girdi. Uçakta bulunan başka bir yolcu o anları cep telefonu ile çekip Twitter üzerinden paylaştı. Havayolu şirketinin kurallarına göre uçakta ilişkiye giren çiftlerin uçaktan indirilmesi gerekiyordu. Ancak çifte herhangi bir yaptırım uygulanmadı. Çiftin kimseyi umursamadan ilişkiye girmesi diğer yolcuların tepkisine yol açtı. Sosyal medyada videoyu izleyen kullanıcılar da çiftin aile ve çocukların yanında bu tür hareketlerde bulunmasının doğru olmadığını ve çift hakkında gerekli yasal işlemlerin yapılması gerektiğini söyledi. Çiftin kim olduğu ve hangi seferde cinsel ilişkinin yaşandığı hakkında herhangi bir açıklama yapılmadı. Peki siz bu haber hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmından lütfen bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.